Dağlar dağımdır benim, dağlar dağımdır benim. Etme çok ağlarım, zalim çağımdır benim. Oy dağlar, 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 dinsiz, dinsiz imansız dağlar, dinsiz. Dağlasınlar, oy beni ağlasınlar, oy beni yaremi bağlasınlar, yaremi dağlar, dinsizi. Yol verin yarim gele, yol verin yarim. Oy dağlar, dağlar, dağlar.
Başı.
Allah'a şükür iyiyim.
Var mı sıkıntı?
Ama Allah'a şükür. Bir sıkıntım yok. Siz buralara geldi mi?
Bakıyorsunuz değil mi? Geliyorsunuz. Tamam.
İlaç yazdıracaktım. Benim gitmem lazım.
Tamam, yapalım. Hep beraber.
Kuşu yükseklerden
Duyuyor mu? Ses geliyor mu?
sesle, bir çift suna beslenir, beslenir.
Hele yar, hele yar, ninna yar, dosta düşmana.
Mehmet abi. Son dönemde tüm dünyayı ve ülkemizi de saran bu Covid-19 virüsü nedeniyle biliyorsunuz ki vatandaşlarımız 65 yaş ve üstü ve 20 yaş altı olmak üzere hemen hemen tüm vatandaşlarımız evlerinde kalıyor. Önemli bir iş olmadıkça dışarı çıkmıyorlar. Biz de bakanlığımızın kurduğu Vefa Sosyal Destek Grupları olarak vatandaşlarımızın her türlü yeme, içme, sağlık, her türlü ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz. Bunun yanında vatandaşlarımızı, özellikle de yaşlılarımızı evde nasıl tutarız diye düşünürken Vefa Sosyal Destek Grubu arkadaşlarımızla birlikte Evde Kal Ağın, Biz Sizin için çalar, sizin için söyleriz şeklinde bir proje ortaya çıkardık. Buna başta ilçemizdeki müzik öğretmenlerimiz ve bunların arkadaşları olan Elazığ'daki değerli sanatçılarımız da destek verdi. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi vatandaşlarımızın evlerinin önlerinde çalarak söylüyoruz ve onları eğlendirmeye çalışıyoruz. Vatandaşlar oldukça memnun projemizden. Hepsi Vefa Sosyal Destek Grubu'ndaki arkadaşlarımıza tek tek teşekkür ediyorlar. Bu dönemde bizi yalnız bırakmadınız, özellikle böyle bir şey düşündüğünüz için diyorlar. Biz de çok memnun oluyoruz onlardan memnuniyet duydukça.
Bu ilçede görev yapıyorum. Yani bu ilçede de bizim Türkiye geneli yaşlı nüfusu en fazla olan ilçemiz. O yüzden bizler elimizden geldiğince müzik yapmak için, bu yaşlı amcalarımızı, teyzelerimizi eğlendirmek için, bir nebze de olsa bu günleri böyle unutturmak için buralara geldik. Şu anda bütün anlar için, bütün yaşlı amcalarımız, teyzelerimiz, onlar için bizler buradayız. Ne zaman isterlerse, ne zaman arzu ederlerse bizler onların emrindeyiz. Vatandaşlar genelde sıcak karşılıyorlar. Yani memnunlar yapılan bu uygulamadan. Kaymakamlığımızın yaptığı bu uygulamadan genel olarak memnunlar. Bizler de memnunuz. Böyle eğlendirmek, onlarla beraber türkülerimizi söylemek, bu zor zamanlarda onlarla beraber olmak bizim de hoşumuza gidiyor. Bizler de yaptığımız işten zevk alıyoruz.
Yar ninna yar. Korkaram düşem ölem. Hele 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 ninna yar. O yar beni unut.